Kafi pazar yayını Twitch TV. Yayına girelim birazdan bu arada ya, az kaldı. 8.15'te yayına girsek yeter işte.
Tabii tabii abi ya.
Yeter.
8.15'te girersin abi. Birkaç 3-4 saat yayın yaparız işte.
3 saat falan yayın yeter.
Botları ayarladık sanırım.
<laughs>
Aa ben onu vermedim, dur dur.
Videonun bir yerinde bir espri yapacaktın, o aklında mı?
Aklımda abicim. Bugün biraz böyle yorgunum tripleri yapacağım. Şey yapacağım ondan sonra biraz yayıncılıktan sıkılmış ve daralmış olarak yorum yapacağım. Siz destekleyin onu.
Abi, Şey diyeceğim, biz hepimiz buradayız. Hepimizin ödemeleri yattı mı bu arada?
İki kişiye yetişemedim.
Hangi kişi? Çıksın onlar.
Onlar
Mert mi gaza getirecek?
Abi tamam, benim geçen gün yarısında çıktığım yayından kes o zaman.
Kim yapacak?
Oradan keseyim, kime vereyim onu? Bu arada birkaç defa detone sesimi abartacağım bu sefer, şey yapın onu, gülün tamam mı?
Onlardan klip alın.
Tamam,
abi,
klip alın, şey yapın. Bizim bütün o Instagram'daki
sayfalar, onları evet paraları ödediniz mi?
Onları biner lira attım dün. Çok fena paylaşırlar bugün.
Bir tanesini ödemedim.
Yayın çok sayfalara düşecek o zaman.
O zaman hadi yayına giriyorum o zaman. Başlatıyorum.
Başlat abi.
Yayındaymışım.
Ne?
Ne? Çok kötüydü bu arada. O son tepki çok kötüydü ya. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız?